Merhaba. Ben LPSEM CherryPie koleksiyonundan Ballı. Bugün sizlerle beraberim. Mutfağımın birinci bölümündeyiz. LPSEM CherryPie mutfağımda birinci bölümdeyiz. Bugün ne yapacakmışız öğreneceğiz. İlk önce bölümümüze gitmemiz gerekiyor değil mi? Beni takip edin. İşte bölümümüze geldik. Tarif kitabımızı alalım. İşte tarif kitabımızı aldık. Şimdi masamıza geçebiliriz. Ya, gerçekten de geçmesi biraz zor oldu çünkü çok kayıyor. Evet, şöyle masamızı düzelteyim. Şimdi tarif kitabımıza bakalım. Bugün ne yapacağız? Aslında bugün kek de yapabiliriz veya donut. Ancak bugünkü seçimimiz donutlar, yaşasın. Ve ayrıca donutlar kuru gitmez değil mi? Bizim dediğimiz gibi. Onun için de yanına da bir içecek yapacağız. Şimdi tarif kitabımızı yerine koyalım. İşte. Şimdi malzemelerimizi almaya gidelim. Malzemelerimiz. Donut'un hamurunu yapabilmek için size uygun bir şekilde bir kap. İşte. İkinci olarak da iki tane de yumurta. İşte iki yumurtamız burada. Üçüncüsü 1 litre süt. Sütümüz de gördüğünüz gibi burada. Dördüncüsü, eğer ki donut'unuzun kuru olmasını istemiyorsanız içine çok azıcık bir yağ da koyabilirsiniz. Ancak ben koymayacağım. 5. Donut'un hamuru ilk önce sıvı olacağı için ve ayrıca karıştırabilmemiz için de bir adet kaşık da olabilir. İşte şimdi masamıza geçip donut'un hamurunu yapmaya başlayalım. Evet. İlk öncelikle sütümüzü dökeceğiz. Şu şekilde sütümüzü de dökelim. Sütümüzü döktük. Şimdi de teker teker yumurtalarımızı kırmaya başlayalım. Evet, yumurtalarımız burada. Şimdi kıralım. Çıkırt. Tık, çıkırt. Evet. İşte bu kadar basitti. Şimdi karıştıralım. Evet. İşte istediğimiz kıvamı aldı. Şimdi buna maya koyacağız. İşte mayamız burada. Dökelim. Mayamızı da döktük. Şimdi üzerini bir bezle örtelim. Evet. İşte oldu. Şimdi mayanın kabarması için ve mayanın hamur yapabilmesi için birazcık bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş olmaya başladı. O zamana kadar siz de oyun oynayabilir ya da arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Ama o olmaz. Çünkü ben oyun oynayacağım veya dinleneceğim. Beni takip edin.
Evet. Ben telefonumda oyun oynayacağım. İşte en az bir 20 dakika bekleyeceğiz. Saatimizi kuralım. Tamamdır. Ben de birazcık oyun oynayayım. Sıkıcı geçen 20 dakika sonra. Saate bakayım. Aa, 20 dakika olmuş bile. Evet. Ama niye çalmadı bu? Neyse. Ama hamurumuzu unuttum. <laughs> Şimdi gidip hamurumuza bakalım. Yuhuu. Evet, bakalım. İşte olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi bunu iyice yoğurmamız gerekiyor masamızda. İlk önce şuraları bir toplayalım. Masamızı unlayıp gördüğünüz gibi hamurumuzu yerleştirdik. Şimdi donatın şeklinin nasıl olduğunu biliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yuvarlak ve ortası delik bir şekilde olmalı. Üzerinde şekerlemeler koyabilirsiniz. Ben şekerleme koyacağım. Şimdi şekil vermeye başlayalım. İyi. Biraz zor ama. İyice elinizin kabiliyeti iyi olması gerekiyor. Zorlukla geçen 15 dakika sonra. İşte. Ortasında bunun ne olduğunu soracaksınız. Ortasında deldiğimiz için çıktığından mesela bir tanesini koydum. Ama ben onları pek sevmem. Ama siz saklayabilirsiniz. Saklayabilirsiniz derken yani onlar da yapabilirsiniz. İsteyen bunları tavada kızartıyor. Ama öyle çok sert oluyor. Ben bunları fırına atacağım. Şimdi bunları fırın tepsimize koyalım. İşte dizdim. Bunun ne olacağını sorarsanız bu bir miniş donut olduğundan dolayısıyla bu bir şekerli mamamıza benziyor. Bu eriyecek ve donutlarımıza çok tatlı mı tatlı bir aroma verecek. Leziz. Ama siz başka şekerlemeler de koyabilirsiniz. Şimdi bunları fırınımıza koymamız gerekiyor. Beni takip edin. Koydum fırına. Şimdi 180 derecede pişirmek üzere 20 dakika ayarlayalım. Dıt dıt. Tamam. Biz de bu sırada içeceği yapalım. Hadi in. Masama gidelim. İçecek için malzemelerimiz: küçük bir kap. Evet. Meyve suyunuz için ya da sütünüz için istediğiniz bir aroma. Ben muzu seçiyorum yine. Ve mikserimiz. Evet. Ve ayrıca ben milkshake yapacağım. Onun için de damla sakız aroması. Bu da burada. Şimdi içeceğimize başlayalım. Aa, şunu unuttum. Milkshake için süt gerekli. Yine aynı şekilde. Eğer ki 3 kişilikse 1 litre süt. İşte gördüğünüz gibi sütümüz de burada.
En iyisi artık başlamamız gerekiyor. İlk öncelikle 1 litre olan sütümüzü koyalım. Şu şekilde alayım ben sütü. İçine muzumuzu atalım. Ve mikserle birazcık geçirelim. Sesli olan 5 dakika sonra. Kafamı ağrıttı ya. Neyse devam edeceğiz. Ve damla sakız aromamızı da atalım. Ve yine kafamı artıran mikserle tekrar bu işlemi yapalım. Maalesef yine kafa artıran 6 dakika sonra. Kafamı cidden arttı ama yine de güzel geçti. Tamam. Şimdi biz de bu birazcık dinlenmesi gerekiyor. Biz de bu eşyalarımızı toplayalım en iyisi. İşte ardından 10 dakika geçti olmuş. Şimdi bundan bardağımıza koyalım. Evet, bardağımıza döktük. Bunu bir kenara koyalım. Dıt. Ah, unutmuşum. Donutlarımız oldu. Hadi gidelim ve onları fırınımızdan alalım. Aa, çok güzel olmuşlardır. Güzel olmamak ne kelime. Şimdi bunu tabaklarımıza yerleştirmek üzere götürelim. Bugünlük bu kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Ay, sakarlığım, üzgünüm. Abone olmayı ve yorumlarımızı... Affedersiniz. Ben şaşkınlığıma uğradım. Çünkü çok mutluyum. Bu benim birinci bölümüm. Huhu. Neyse fazla abartmadan dediğim gibi abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nefis gözüküyor. Kamera açık mıydı?